Bana sen gerek, şu küslüğü bırak. Gel konuşalım ordan burdan. Bahçemin deli, ey yaman gülü. Feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan. Bi' çağır hele bak, bu yerde durmam. O kara göze, kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Sana ben ezelden yandım lan. Bi' çağır hele da bu yerde durmam. O kara göze, kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Söylemiyorum çok özledim ama hasretin ağır, gel de kurtar. Ben inanırım bu aşk bize umar. Kimse edemez onu tahtından. Sana ben ezelden geldim lan. Bi' çağır hele bak, bu yerde durmam. O kara göze, kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Geçmişin yükü şimdi toz duman. Bembeyaz defterim, her sayfam. Sen benim alın yazımsın, tamam. Silmeye ne mecal ne derman. Sana ben ezelden geldim lan. Bi' çağır hele bak, bu yerde durmam. O kara göze, kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan.